Destemizde 13 farklı set kartı yer almaktadır ve bunların her birinden 3'er adet bulunmaktadır. Bunları şimdi size hızlıca göstereceğim. Sıra size geldiğinde set kartlarınızı bu şekilde önünüze yerleştirebilirsiniz. Set kartlarınızı önünüze yerleştirmek hamle sayılır. Ve 3 farklı set kartını tamamlayan oyunu kazanır. Kopya kartınız mevcutsa eksik setlerinizi tamamlayabilirsiniz. Eğer kopya kartı ile tamamladığınız setlerin eşini bulabilirseniz kopya kartlarınızı dilediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Ve bunlar hamle yerine geçmeyecektir. Set oluşturmak için kullanabileceğimiz bir diğer kartımız da karanlık plandır. Karanlık planı oynadığımızda önümüzde eğer 3 farklı set kartı var ise bunlardan bir tam set oluşturabiliriz. Kırılmaz kod hamle kartını oynadığınızda bir tur boyunca korunursunuz. Size karşı yapılacak hiçbir hamleden etkilenmezsiniz. Ve tekrar size sıra geldiğinde kırılmaz kod hamle kartlarının oynadığı yere geri döner. Masakre hamle kartını oynadığımızda rakibimizin kurulu bir setine el koyarız ve kendi önümüze alırız. İçeri sız hamle kartını oynadığımızda rakibimizin kurulu bir setinden istediğimiz bir kartı önümüze alabiliriz. Kalkan hamle kartı ile istediğiniz bir setinizi koruma altına alabilirsiniz. Koruma altına aldığınız set masakre, içeri sız gibi set bozucu kartların etkisinden etkilenmez. Sadece çilingir kartı ile kalkan bozulur ve hamle kartlarının oynadığı yere geri döner. Casus hamle kartı ile istediğiniz bir rakibinizin önünden bir set kartını kendi önünüze çekebilirsiniz. Casus kartı kurulu bir seti bozamaz ve herhangi bir eşya kartını alamaz. Gözlem hamle kartını oynadığımızda seçtiğimiz bir rakibin eline bakarız ve buradan istediğimiz bir kartı kendi elimize alabiliriz. Sorgu hamle kartını oynadığımızda istediğimiz bir rakibi seçeriz ve o rakibimiz elini masaya açar. Seçtiğimiz bir kartı elimize alırız ve oyun devam eder. Kaos hamle kartını oynadığımızda seçtiğimiz bir rakiple ellerimizi değiştiririz. Taarruz hamle kartını oynadığımızda normalde hamlemiz 3 iken bu tur için maksimum 7 hamle yapabiliriz. Taarruz ile başladık, 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir rakibimi de susturarak 7. hamlemle turumu bitirdim. Destek hamle kartını oynadığınızda desteden 2 adet yeni kart çekebilirsiniz. Eşya nakli hamle kartını oynadığınızda seçtiğiniz bir rakipten istediğiniz bir eşya kartını alıp önünüze koyabilirsiniz ve eşya kartının mekanikleri o andan itibaren devreye girer. Akıl oyunu hamle kartını oynadığınızda seçtiğiniz bir rakiple ellerinizi karıştırırsınız. Ardından teker teker birbirinize dağıtırsınız.
Eğer fazlalık kaldıysa bu fazlalık desteye geri karıştırılır. Ve oyun devam eder. Tasfiye hamle kartını oynadığınızda sizin dışınızdaki tüm rakipleriniz önlerinde bulunan ve seçecekleri iki set kartını desteye geri göndermek durumunda kalır. Bunu yaptıktan sonra desteği tekrar karıştırabilirsiniz. Panik hamle kartı oynadığınızda siz de dahil tüm oyuncular sağındaki oyuncuya birer kart verir. Fakat dikkat edin, aldığınız kartı sağınızdaki oyuncuya veremezsiniz. Sil baştan kartı güçlü ve sistem bozucu bir hamle kartıdır. Bu hamle kartını oynadığınızda tüm oyuncular bütün kartlarını desteye iade eder. Deste tekrar karıştırılır ve herkese 5'er adet yeni kart dağıtılır. Ve oyun devam eder. Kart fırtınası hamle kartını oynadığınızda desteden 5 adet yeni kart çekersiniz. Dikkat edin, elinizde maksimum 7 kart bulundurabilirsiniz. Gizli ajan özellikle çok oyunculu oyunlarda çok kuvvetli bir karttır. Gizli ajan hamle kartını oynadığınızda tüm oyuncuların önünden birer tane set kartını kendi önünüze alırsınız. Ve gizli ajan kartıyla herhangi bir seti bozamazsınız. Yani gizli ajan oynadığımızda buradan toplantı odasını almak durumundayız. Fakat gizli ajan oynadığımızda oyuncunun önünde kurulu bir set dışında herhangi bir set kartı yok ise o zaman mecburen set bozulur. Suskunluk hamle kartını oynadığınızda seçtiğiniz oyuncu bu turu pas geçmek durumundadır. Rakibinizin size karşı oynadığı hamle kartlarını engellemek için elinizde bulunan engel kartlarını kullanabilirsiniz. Rakibimiz bize masakre kartını atıp setimize el koymaya çalışıyor. Ve engel kartını oynayıp bu hamleyi geçersiz kılıyoruz. Fakat rakibimizde de bunun üstüne engel kartı var ise engelini oynayıp bizim engelimizi geçersiz kılabilir ve sete el koyabilir. Yansıtıcı zırh kartı engel kartının bir üst versiyonu olarak düşünülebilir. Rakibimiz yine bize masakre kartını oynuyor ve setimize el koymak istiyor. Biz bunu oynayıp ayna etkisi göstererek rakibimizin setine el koyuyoruz ve kendi önümüze alabiliyoruz. Yansıtıcı zırh kartı normal engel kartı gibi de kullanılabilir. Oyunumuzda 4 adet eşya kartı bulunmaktadır. Bunlar ekstra, gizli fon, yetki mührü ve güvenli dosyadır. Eşya kartlarını önünüze koymak hamle sayılmaz ve eşya kartları oyun sonuna kadar geçerlidir. Bu şekilde önünüze yerleştirebilirsiniz.
Gizli fon eşya kartını oynadığımızda her tur başında fazladan bir kart çekebiliriz. Normalde 2 kart çekebiliyorken bu sayı 3'e ulaşır. Ekstra eşya kartını oynadığımızda normalden bir fazla hamle yapabiliriz. Yani 3 hamle yapabiliyorken bu sayı 4'e çıkar. Yetki mührü eşya kartını oynadığımızda kale ya da toplantı odası setine sahipseniz bu set 2 set sayılır. Fakat bu toplantı odası veya kale setlerinin tamamı aynı olmak zorunda. Burada görüldüğü gibi. Şu anda burada görüldüğü gibi oyun bitmiş durumda. Güvenli dosya eşya kartını oynadığımızda istediğimiz bir kartı güvenli dosya kartının altına koyup bu şekilde koruma altına alabiliriz. Ve bu hiçbir hamle kartından etkilenmez. Fakat sadece oyun sonuna kadar bir kartı koruyabileceğinizi unutmayın.